Selamlar arkadaşlar, ben Graphy. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün yine ikinci videomu çekeceğim. Yine T D M videosu olacak. U F C e, Trokin'le çekeceğim. Kardeşimle. E, bir kardeşim. Şimdi e, videoya geçelim. Çok diyecek bir şey yok. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, V S'mize geçtik. E, şimdi inşallah güzel bir şekilde videomuzu çıkartırız. İlk maçım, ısınmadım ama zaten çok izleyen olmayacağı için eğlencesine atacağım videomu. İnşallah sevenlerin karşısına çıkar. Ne bileyim. Öğretici bir video olur inşallah. Beğenirsiniz inşallah videoyu. Şimdi bu benim ikinci videom olacak. İnşallah güzel bir şeyler çıkarmaya çalışacağız.
Blue team has scored for the first time.
Arkandayım la. Bakalım. Hop. Bu arada TikTok'ta her gün neredeyse iki saat kadar yayınlarımız oluyor. Ee, mutlaka gelmeyi unutmayın. Güzel bir şekilde hızlı hızlı büyüyoruz. Siz de mutlaka gelin. Eğlenceli şeyler yapıyoruz yani yayında. Eğleniyoruz baya. Şöyle. Oo. üç H S'mizi attık. Videonun ilk üç H S'si geldi bakalım. Belki bir daha <laughs> atamayabilirim. Oo, güzel attık. Nice oğlum. Bu arkadaş kardeşim gibidir. Çekelim mi dedim. Çekelim dedi. Oy. Çok sağlam atıyorum lan şu an. Eğim güzel şu an. Arkadaşlar siz bana destek olun, ben elimden geleni yaparım ya gerçekten. Like atıp abone olmayı da unutmayın. İstiyorsanız ee, kontroller için özel bir video da yapabilirim. Onun dışında ee, istediğiniz video fikri yazın mutlaka, çünkü bir şey bulamıyorum video fikri olarak. Ben sizin des-, destek olacağınızı bileyim. Video atarım yani. Sıkıntı olmaz. Güzel gitti. One tap'imizi de attık. yedi bir oldu bakalım. Güzel V S geçiyor şu an.
Güzel. sekiz bir oldu. Arkadaş, arkadaşın yaşı küçük bu arada. Yorumlarda kötü bir şey yazmayın. Sevdiğim de bir kardeşim. Eğlencesine atıyoruz zaten bu videoları. Lütfen kötü bir şey yazmayın yani. Harbiden güzel video fikri olanlar varsa aklında. Çünkü konuşacak bir şey de bulamıyorum. Ee, fikir de ne bileyim. Ee, nasıl diyeyim. Daha yeni başladığım için bu işe. Güzel. Ama bir oldu bakalım. Kulaklık takmıyor galiba. O yüzden biraz da sıkıntı çekiyor. Yeleğimi kırdı. Nice.
Reloading!
<coughs> Güzelce aldık. on ikiye bir oldu. Yani ses sesle video atmayabilirim bu arada. Çünkü çok e, şey olmuyor. Konuşacak bir şey bulamıyorum açıkçası. Ah be. Şöyle güzel bir pozisyon aradım da. Hiç beklediğim gibi oynamadı. Güzel, on ikiye iki. Yani dediğim gibi vuramadım. Nice. on üçe iki oldu bakalım. Güzel bir şeyler çıkıyor. İnşallah videoda beğenilir.
And the blue team is in the lead.
Ah be. iki S gitmedi. Güzel gitti ama ve var ya. Şunu kabul edelim. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır.
Güzel. Arkadaş çıktı mı onun? Yok. Galiba çıkmış, evet. Of. Bizde de V S atıyor galiba. Nice oğlum. Oy. <laughs> Güzel gitti. Güzel. on sekize dört. Çok konuşamıyorum ya. Gerçekten konuşacak bir şey bulamıyorum. Bu arada like atıp abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi TikTok'ta e, çaba sarf ediyorum gerçekten. Güzel emek alırsam YouTube'dan da devam ederim yani. YouTube'dan da güzel videolar çekmeye çalışırım. Ama bana içerik fikri vermeniz gerekiyor gerçekten. Onun dışında T D M turnuvası falan yapmayı düşünüyorum. Katıl-, katılırsanız, ilgilenirseniz yorumlara mutlaka yazın. TikTok'tan takip edin. TikTok'tan yapıyorum çünkü yayında yapıyorum T D M turnuvası falan olunca. Yani eğlenceli geçiyor. Katılmak isterseniz gelebilirsiniz. Şöyle. Oh. üç S gitseydi güzel olurdu ya. Ay. Vuramadım. Kaçırdım ya. İlk başta sıkacaktım da biraz dodge'ladım. Güzel dodge'ladım ama vuramadım. Sonra. Oo.
The blue team in the lead.
Güzel. yirmi altı oldu. <coughs> yirmi altı değil. yirmi karşısı da altı. Güzel. Of.
Ay çok kötü oynadım orada ya. T D M bilgi bilgisi için filan ekstra video çekebilir misiniz? Bilgi yani biraz oyun bilgim var yani, eski oyuncu olduğum için oyun bilgim var. Adam bu durumda nasıl oynar? Allah, ekran döndü. Adam bu durumda nasıl oynar? Joystick nasıl yapılır? Vesaire vesaire. Eğim nasıl toparlanır? Hassasiyet kendinize göre nasıl ee, ayarlanır gibi gibi videolar yapabiliriz. Mesela ben bu hassasiyetini geçtim halde böyle atıyorum. Eskiden çok ee, kısacası şey yapar şey yapardım. Böyle millete hava olsun diye full jiroskop oynuyorum. O oluyor, bu oluyor falan yapardım. Bir işe yaramıyor kanka. Yani tabi oynayanlar var. Çok iyi oynayanlar var hatta. Ama küçük daha az hassasiyetle çok daha rahat güzel mermiler atarsın. yirmi altıncı e, kilimizi de aldık. yirmi altıya yedi. Maçımız bitti. Güzel maçtı. Kardeşimin de eline sağlık gerçekten.
Vallahi abi eline sağlık Graphy abi. Çok iyi oynadın.
Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Cansınız.
Arkadaşlar adam e-sporcu. Scrimlere giriyor yani. Ben bunu alamam.
Eyvallah cansın. Beyler Allah'a emanetsiniz. Like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.